Taşkınzede esnafın imdadına AFAD gönüllüleri yetişti. Hatay'ın İskenderun ilçesinde lodos yüzünden meydana gelen deniz taşkınında işyerleri suyla kaplı esnafın imdadına yurdun dört bir yanından yardıma koşan AFAD gönüllüleri yetişti. Hafta sonu geceden itibaren esen lodosla taşan denizin büyük bir felakete neden olduğu İskenderun'da özellikle sahil kesimindeki işyerleri su baskınında büyük zarar gördü.
Buradaki oturan bütün grup Konya, ondan sonra AFAD İl Müdürlüğü'nden geldi. Arkadaşlarımızın hepsi gönüllü ve ondan sonra bir gece çantalarını alıp ondan sonra İskenderun için göreve ondan sonra çıktık, burada geldik. Ve İskenderun'un sel felaketinden e, aldığı zarar için, zararı biraz daha minimize etmek için buradayız.
AFAD'ın çağrı üzerine felaketin ilk gününden itibaren yurdun birçok kentinden İskenderun'a yardım için gönüllüler ulaştı. Suların çekilmeye başlamasıyla birlikte AFAD'ın gönüllü ekipleri taşkın suyun içerisinde kalan işyerlerinin temizliği için ayaklarında çizme, ellerinde paspas, kürek ve diğer aparatlarla esnafın dükkanını eski haline getirmek için yardımcı olmayı sürdürüyor.
Dükkanları ve cadde aralarındaki ondan sonra selden etkilenmiş esnaflarımızın işlerini hemen faaliyete geçirmeleri için dükkan temizliği, ondan sonra işte dükkanın önündeki e, işte suların giderilmesi, caddelerin temizliği, ondan sonra ve biz hepimiz buraya gönüllü olarak e, İskenderun halkına destek vermeye geldik. Grup olarak otuz kişi geldik. Dün değil, evvelsi günü geldik. İlk geldiğimiz gün gece de çalıştık. Ondan sonra e, felaketin e, zararları yavaş yavaş gün gün giderildikçe çalışma saatlerimiz ondan sonra sabah sekizde e, buraya geliyoruz, sekiz buçukta. Ondan sonra e, bize ver, gelen ihbarlara göre ondan sonra gidiyoruz. Ondan sonra işimizi yapıyoruz. İşte ondan sonra devlet daireleri, işte nüfus müdürlüğü, dükkanlar, ondan sonra bunları temizliyoruz. Bir an evvel esnafımızın çalışıp para kazanmasına ondan sonra destek vermek için buradayız.
Amasya İl AFAD Gönüllüleri olarak İskenderun'daki sel felaketinden sonra tam teçhizatlı bir şekilde anında bölgeye intikal ettik. Bölge halkına ve buradaki esnaflarımıza geldiğimiz ilk günden beri aralıksız olarak yardım ediyoruz. Yardım etmeye de devam edeceğiz. Buradaki son yıkıntıyı, son sel izini kaldırana kadar
AFADçılara teşekkür ederim. Ellerinden gelen her şeyi yaptılar. İyi ki AFADçılar var.
buradayız.